Derin derin nefeslerle genişleyelim ve sırt üstü kristal masamıza uzanıp yatalım. Çalışmamız kendimize neler sunduğumuz, kendimize neler verdiğimize ilişkin olacak. Bugüne kadar bilerek ya da bilmeyerek, bilinçli ya da bilinçsiz kendimize birçok şey sunduk, birçok şey verdik. Ama bugün artık kendimize sunduklarımızı ilahi halden bilinçli bir şekilde vereceğiz. Farkında olarak vereceğiz. Şimdi kocaman kocaman, ılık ılık ve uzun uzun nefeslerle genişliyoruz. Göğüs kafesimizdeki tüm kalıntıların çekilişi için bana yardımcı oluyorsunuz. Ben bana beni sunuyorum. Ben bana koşulsuzca yuvayı ve yuvadakileri sunuyorum. Ben bana tamamıyla yeni baştan ilahiyatı sunuyorum. Geçmişimin kalıntılarından, anne, baba, soy artıklarından, hakimiyetsiz olduğum tüm an ve zamanlardan, aktarılanlardan, kalbimin içerisindeki gizli aşklardan, tamamıyla sunulmuş olanlardan çözülüp yok oluyor. Etkisizlik, çaresizlik ve zayıflıklarımdan tamamıyla eriyip, çözülüp yok oluyorum. Hakikatin içine sıkışmış darlıklardan ve bu darlıklardaki bilmeyiş hallerinden, akıl kıtlıklarından ve zorluklarından eriyip, çözülüp yok oluyorum. Ben bana pişmanlığı sunmuyorum. Ben bana kızgınlığı sunmuyorum. Ben bana öfkeyi, yargıyı sunmuyorum. Ben bana şikayeti, ihaneti, aldatmayı sunmuyorum. Ben bana korkuyu, karanlığı, kibri, yargıyı sunmuyorum. Ben bana ayrılığı, kopmuşluğu, yalnızlığı sunmuyorum. Ben bana asabiyeti, gerilimi, cehaleti, küslüğü, kavgayı, savaşı sunmuyorum.
Ben bana hastalığı sunmuyorum. Ben bana derdi, gamı, tasayı sunmuyorum. Ben bana kıtlığı, fakirliği sunmuyorum. Ben bana yetersizliği, değersizliği sunmuyorum. Ben bana kibri sunmuyorum. Ben bana zayıflığı, güçsüzlüğü sunmuyorum. Ben bana kiri, nefreti sunmuyorum. Ben bana geçmişin yüklerini sunmuyorum. Ben bana yaşlanmayı, yaşlılığı sunmuyorum. Ben bana gömülmeyi, ölmeyi sunmuyorum. Ben bana eski anlaşma ve kontratları sunmuyorum. Ben bana eski anlaşma ve kontratların yüklerini, getirilerini de sunmuyorum. Ben bana zamana sıkışıklığı, zaman içerisinde oluşu sunmuyorum. Ben bana endişeyi, telaşı, evhamı, vesveseyi sunmuyorum. Ben bana güçsüzlüğü, hakimiyetsizliği sunmuyorum. Ben bana yetersizliği, zoru, zahmeti, imkansızlığı sunmuyorum. Ben bana insafsızlığı sunmuyorum. Ben bana diktatörlüğü, dikteyi sunmuyorum. Ben bana koşulu, şartı sunmuyorum. Ben bana kıtlığı sunmuyorum. Ben bana israfı, müsrifliği sunmuyorum. Ben bana bende olmayanı sunmuyorum. Şimdi yuvaya dair olmayan ama benim bilerek ya da bilmeyerek sisteme dahil edip kendime sunduklarımı şimdi kendimden çıkartıyorum. Hepsini koşulsuzca kaynağa uğurluyorum. Bilirim ki benim değerim bendir. Bilirim ki benim sevgim ölçüsüzdür. Bilirim ki bana vermekte tereddüt ettiğim hiçbir güzellik yoktur. Bilirim ki ben bana yuvayı teslim ederim. Bilirim ki ben beni yuva ederim. Bilirim ki ben yuvadaki tüm güzellikleri şimdi tene, dokuya, duyguya, ruha, zihne, bilince, belleğe, kalbe, ritme, nabza, sese, söze, nefese nakşederim. Şimdi hepsini indirip DNA'ya bütün ederim. Bilirim ki benim bana oyunum yoktur. Bilirim ki benim bana suçum, pişmanlığım yoktur. Bilirim ki benim bana gizlim, saklım, tuzağım yoktur. Bunların her biri eski dünya artığıdır. Benim bana sunduklarımı şimdi dünyaya da nakşederim. Dünyada da bunların her birini var ederim. Şimdi eski dünyayı kaynağa uğur ederim. Şimdi derin derin nefeslerle teslimiyette kalıyoruz. Sizler sakin sakin nefesinizi alırken ben her birinizin DNA'sına yuvayı ve yuvadakileri mesh edeceğim. Eski kodları, enerjileri her birinizden tek tek uğur edeceğim diyeceğim. Ve şimdi diyoruz ki ben benim her işimi çözüm edenim. Ben benim her zorluğunu kolay edenim. Ve ben şimdi bana koşulsuzca çözümü sunanım. Ben bana çözümü, kolaylığı sunuyorum. Ben bana zerafeti, nezaketi, saygıyı sunuyorum. Ben bana gençliği, güzelliği sunuyorum. Ben bana affı, huzuru, şifayı sunuyorum. Ben bana sesi sunuyorum. Ben bana ışıkları sunuyorum. Ben bana bilgiyi, bilgeliği sunuyorum. Ben bana koşulsuzca aşkı, zamansızlığı, ebediyeti sunuyorum.
Ben bana tebessümü, kahkahayı sunuyorum. Ben bana eşeği, sevinci, mutluluğu sunuyorum. Ben bana bolluğu, bereketi sunuyorum. Huzuru, dinginliği sunuyorum. Ben bana beni sunuyorum. Ben bana huzuru sunuyorum. Ben bana coşkunluğu, dinginliği sunuyorum. Ben bana dansı sunuyorum. Ben bana sanatı sunuyorum. Sanatın tüm beceri ve marifetlerini sunuyorum. Ben bana ritmi, dansı sunuyorum. Ben bana müziği, besteyi, güfteyi sunuyorum. Ben bana koşulsuzca gökyüzünü, özgürlüğü, uçmayı sunuyorum. Ben bana tüm an ve zamanlarda olmayı, hakimiyeti sunuyorum. Tüm an zamanı hizmetkar oldurmayı sunuyorum. Ben bana koşulsuzca varlık halinden soyunup yeniden giyinmeyi sunuyorum. Bilerek ya da bilmeyerek kendimize sunduklarımızı ve kendimizi bunlara mecbur bıraktıklarımızı bir taraftan söküp temizlemeye devam ederken bir taraftan şimdi bilerek kendimize sunduklarımızı bütünlüğe dahil ediyorum. Ben bana yükselişi sunuyorum. Ben bana tamamıyla özgür kılmayı sunuyorum. Din, mezhep ayrımından, soy, ırk, cinsiyet ayrımından, erkek, kadın hallerindeki tüm eski bağlarından yok oluşu sunuyorum. Ben bana üstatlığı sunuyorum. Ben bana şahlığı, padişahlığı sunuyorum. Ben bana yazgısızlığı sunuyorum. Ve şimdi tüm yazgıdan beni af olduruyorum. Ben bana yuvanın kromozomlarını, genlerini sunuyorum. Ben bana koşulsuzca yuvanın DNA'sını sunuyorum. Ben bana cesareti, adaleti sunuyorum. Ben bana kusursuzluğu sunuyorum.
Ben bana altın yuvayı, altın kainatı sunuyorum. Şimdi tüm eski eşyaları, tüm eski yükleri bırakma vakti. Hadi derin derin nefeslerle eski eşyalarımı kaynağa uğurluyorum. Eski eşyalarımı kaynağa bırakıyorum. İniş halinde olan yeni eşyalarımla bir ve bütün oluyorum. Hepsini koşulsuzca alıyor, evimi yeni baştan donatıyorum. Hangi odamızda ne varsa hepsini bırakalım. Açtığımız her yerdeki bulundurduğumuz ve hala kullanmaya devam ettiğimiz eski eşyaların hepsini bırakıyoruz. Eski enerjilerin hepsini bırakıyoruz. Artık onların hiçbirine ihtiyacımız yok. Yeni evde eski eşya olmaz. Evle birlikte eşyaları da yenilemek durumundayız. Hadi sevgililer, bırakalım gitsinler. Tutunduğumuz hastalıkları bırakalım. Artık kendimize hastalık sunma gibi bir lüksümüz yok. Kendimize acı sunma gibi bir lüksümüz, görevimiz yok. Kendimize dert, sızı, sancı sunmuyoruz. Hepsini bırakıyoruz. Artık yeni evimizde, yuvamızda bunların hiçbirinin yeri yok. Haydi bırakalım gitsinler. Somurtkanlıklarımızı, asabiyetimizi, gerilimimizi hepsini bırakalım. Artık hiçbirisi yuvada olamaz. Yuva sadece ilahi olanla doldurulması gereken yer. Ve biz de onu yapmak durumundayız. Şu an her birinize yuvanın enerjileri, yuvada olanlar mes oluyor. Her biri içinize koşulsuzca dolup yerleşiyor. Teslimiyette olalım ve eskileri bırakalım. Onlar gittikçe yerleşecekler. Onlar çıktıkça girecekler. Onlar salındıkça dolacaklar. Derin derin nefeslerle haydi bırakalım. Kendimize zorluk sunmayalım. İşlerimiz zor olmasın. Kendimize imkansız sunmayalım. Her şey kolaylıkla mümkündür halinden olsun. Kendimize yargı sunmayalım. Kendimize hoşgörüyü sunalım. Kendimize öfke sunmayalım. Kendimize sakinlik sunalım. Kendimize cehalet sunmayalım. Bilgiyi, bilgeliği sunalım.
Derin derin nefeslerle yuvanın her türlü hizmetine kabulden olalım. Ben bana ikili, karşıtlı dualiteyi sunmuyorum. Ve bunu kendime yazgı, yasa, kural oldurmuyorum. Derin derin nefeslerle. Hadi bunu da sökelim, gönderelim gitsin. O kendinize yakıştırdığınız şanssızlığı, umutsuzluğu bırakın gitsin. Unutmayın, şans sizsiniz ve siz kendinize şans olmayı sunansınız. Hadi kendimizi biraz cesaretlendirelim. Kendimize yuvanın cesaretini sunalım. Derin derin nefeslerle kabulden olalım. İniyorlar. Hadi bırakın o korkuları, cesaretsizlikleri, tereddütleri. Ne güzel doluş halindeler iman tahtamıza. Nefeslerle onaylayalım. Ben bana dengesizliği sunmuyorum. Ben bana yuva halinden denge olmayı sunuyorum. Ve ben beni yuva halinden yeni baştan dengeleyip denge olduruyorum. Benim saymayı unuttuğum kalmışsa eğer, siz de kendinize onu sunun. Özel istediğiniz bir şey varsa kendinize onu sunun. Diyoruz ki ben bana yuvanın planını sunuyorum ve ben beni yuvanın planı olduruyorum ve ben beni bu plandaki görevde, hizmette olduruyorum. Bu andan itibaren her birimiz birer yuvayız. Her birimiz yuvanın planıyız. Ve her birimiz bu plandaki görevimizin başındayız. Kodlar yüklendi. Enerjiler mesh edildi. DNA dönüşümü tolere edebileceğiniz hızda gerçekleştirildi ve hala da gerçekleştiriliyor. Teslimiyette kalmanızı, sakin kalmanızı istiyorum. Derin derin nefeslerle olana ve olmakta olana sevgiyle kabulde olmanızı istiyorum.